Herkese selam arkadaşlar. Bugün Watsons sürpriz kutusunu açıyoruz. Ekim ayı sürpriz kutusu az önce geldi. Hemen kamera karşısına geçtim. Geçen ayki faciadan sonra bu ay çok daha iyi bir kutu çıkacağını tahmin ediyorum. Yani beklentim o yönde. Geçen ay Watsons zaten çok geç kutuyu çıkarttı. Artık böyle ayın sonuna doğru çıkarmaya başladığını ben de fark ediyorum. Genelde soran oluyor nasıl yakalıyorsun diye. Storylerden bildirim geliyor Watsons'tan. Tetikte olmanız gerekiyor sık sık. Geçen ayki kutu gerçekten çok kötüydü. Yani kötüydü derken şöyle, tabii ki o ürünlerin de kullananları var. Güzel ürünler vardı. Birincisi bana hitap etmedi ama o hadi çok geçerli bir sebep değil. İkincisi daha nispeten uygun fiyatlı ürünleri koymuşlardı. Çünkü Watsons sürpriz kutusunu bence diğer sürpriz kutularından ayıran şey çok böyle yüksek kaliteli şeyleri koyuyor olması. Mesela Gratis'le falan karşılaştırmak istemiyorum bile. Watsons sürpriz kutusu geçen aya kadar beni hep çok mutlu etmiştir. Birçoğunu zaten sizlerle paylaşmışızdır. Bu videoda da sizlerle paylaşacağım. Bakalım Ekim sürpriz kutusu nasılmış? Biraz ağır. Geçen ayki bu kadar ağır değildi. <laughs> Büyük bir şey var içinde demek ki. Güzel. Şöyle bir kutu geldi arkadaşlar. Bu sefer güzel ürünler var. Le Petit Marseille'in High Tolerance diye bir organik kenevir tohumu yağlı duş jeli çıkmış. Bunu merak ediyorum. Bunu ben kullanmak istiyorum arkadaşlar. Bunu kendime ayırıyorum. Birkaç tane duş jelimiz var. Sizlere hazırlayacağım. Kutuda mutlaka olacaktır. Bir tane saç köpüğü gelmiş. Watsons'ın kendi markasının belirgin bukleler diye şöyle bir köpüğü gelmiş. Neutrogena'nın sivilce karşıtı %7 AHA içeren, AHA içeren ve pantenollü peeling etkili toniği gelmiş. Bir haftada cilt dokusunu geliştirir diyor. Glikolik ve sitrik asitli şöyle bir tonik çıkmış. Çok sevdiğim bir vücut yağı. Bunu gerçekten çok seviyorum. Hatta bende şu an açılmamış bir tane var bundan. Sinoz'un No 16 isimli Miracle Oil'i. Bu vücutta, yüzde veya saçta kullanılabilen bir yağ. Ben genellikle banyodan sonra nemli cildime uyguluyorum. Kokusu biraz ilacımsı tatlı kokulardan. Böyle Bepanthen'in boğaz pastiline benzeyen bir kokusu var. Herkesin sevdiği bir koku değil. Benim çok hoşuma gidiyor. Bu sevdiğim bir ürün. Bir tane Tiny Green markasının el kremi gelmiş. Galiba salatalık özlü, avokadolu bir formülü var. Vegan diyor. Özel bir özelliği var mı diye bakıyorum. Vegan, parabensiz, sülfatsız şöyle bir el kremi çıkmış. <laughs> Bu çok güzel. Bu çok güzel. Ay, çok heyecanlandırıyor böyle şeyler beni. Mom markasının şöyle bir glitter'ı. Bakar mısınız? Ay, bunu Ela'ya verebilirim ya.
Yüzüne falan sürer oyun oynarken. <laughs> Şöyle küçücük. Bakın ay çok tatlı. Bunu Ela'ya hediye edeceğim. Bu videodan yeğenime yani. Bu videodan yeğenime hediye çıktı. Bunu ayırıyorum arkadaşlar. Bir tane Parodontax'ın diş macunu çıkmış. Benim yine çok sevdiğim diş macunlarından. Bu florürlü olan versiyonu. Ben kullanmıyorum florürlü diş macunları ama bence diş etine en iyi gelen macunlardan bir tanesi. Ve bir baby tint çıkmış. Revolution'ın şu baby tintlerinden koral rengi. Bu benim merak ettiğim bir ürün. Bunu deneriz belki beraber. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Bu ay fena değil. Watsons bu ay birazcık arayı kapatmış. Geçen ayki faciadan sonra bu ayki paketi beğendim. Bu kısa bir video olacak. Dediğim gibi sizlere hediyeli bir video olacak. Bugün çıkanlardan da olabilir. Önceki biriktirdiklerimden de olabilir. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Videoya yorum yapan bir kişiye böyle ihtiyacı olabilecek birkaç parça ürünü paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Videoyu çok uzatmıyorum. Paketin belki görselini şöyle koyabilirim de duruma göre bakacağım. Yapmanız gerekenler belli. Kanalımı takip ediyor olmanız önemli. Bu videoyu beğenip yorum yapıyor olmanız önemli. Yorum yapan bir takipçime benden ufak bir kutu göndereceğim. Videomu beğendiyseniz beğen işaretine basmayı, kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.